Elime düştün Sülo. Seni öyle küçük edeceğim ki yemin ediyorum kibrit kutusuna sığacaksın. Lan gidecek ülke mi var? Nereye gitti? Ulan bir insana bu zulüm olmaz. Ama uyandırdınız. Gelenek olduğu üzere yoklamayla başlamak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz bunlar hep kaytarıyorlar. Hesap vermeden nereye gidiyorsun? <laughs> Ey gideyim Resul'e. Lütfen kız kardeşlerimiz ve 14 yaşından küçük arkadaşlarımız kulaklarını bir 15 saniyeliğine kapatırlarsa sevinirim. Ya efsanesin bak sen, yemin ediyorum. Josef Fuchs mezardan kalksa ya Mehmet Ağar filan hikaye var ya, sen gelecek Türkiye'sinin değişilmez adamı sensin. Senden var ya, sen bu dünyada hep yıldızın parlak olacak, bana inan. Müthiş bir adamsın sen ya. Sizin aklınız yok ya, siz delisiniz lan. E bu senemin sahibi Mehmet Ağar. Ulan şık ölüm dersin. Ulan harbi kaliteli bir ölüm dersin. Ulan senin oturduğun koltukta benim emeğim var ulan. Ya bunlar insan değil ya. Ya Allah aşkına. Bizim yetiştiğimiz kültürde böyle bir şey var mı? Şeref namus sözü. Bileğimi diyet koyuyorum. Sözüme sahip bir adamım biliyorsunuz. Düşmanlarım da bunu söyler. Artık o an nasıl bir denge oluştuysa veya çok mu karışıklık çıktı veya neden bunu söyledin onu da bilmiyorum. Pamuk Eren, ne oldu? Seni bırakmam bir daha. Vallahi bırakmam. Ne kadar derine gidersen git tutacağım seni orada. Bugün çok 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 ama çok ciddi konular bölümüne giriş yapmaya başlayacağız. Benim ne adım var, ne sanım var, ne hiçbir şeyim var. Ne de haberim var böyle bir şeyden. Yanlış adam, yanlış zaman, yanlış seçim. Göreceksin. Yani yaptığınız savunmanın mantıksızlığını anlatıyorum. Ben boş konuşuyorum değil mi? Herkes küfür etti. Bakın geçmişe yönelik ben bir tanesinin ailesine küfür etmiş miyim? Bakın etmedim. Etmem. Rezil rüsva edeceğim. İnan. Bunlar adına samimiyetliyimle söylüyorum. Vallahi samimiyetliyimle söylüyorum. Ben onlar adına üzüldüm. Yazık. Vallahi yazık. Çok üzüldüm. Ulan makamın için küfür edemiyorum. Yazıların çıkıyor internette, röportaj yapmışsın. Ya bu konuda muhatabım benim sen değilsin. Ya bir yalanı söylerken bilmiyor musun? Yani yalanın ömrü kısadır. Böyle oldu bak.
Şeyimden tavan asacağını bilsem de senden korkan seni gibi olsunlar. Kıymetli dostlarım, son birkaç gündür sosyal medyada şahsımla ilgili bazı sohbetler olmak. Amerika Saddam'ın sarayına inanın öyle girmedi. Yüzlerce asker, 200 tane tüfekler, bomba, cemseler. Lan ne oluyor dedim arkadaş. Yalan makinelerinin %1,5 yanılma payı var. O yüzden mahkemelerde kullanılmıyor. O %1,5 da ben doğru söylesem makine ötse de kafama gene sıkacağım. Vallahi aklımı tatile çıkardı. Billahi aklımı tatile çıkardı. Ya bunlar insan değil ya. Senin karşında o oturanlar var ya, onlar robottu biliyor değil mi? Vallahi robotlardı ya. Dostlarımızın içinde de varmış. Ben demiyorum, Yüce Allah diyor. Geliyor gelmekte olan. Gözlerimizi kapattık, bir oyun oynuyoruz. Lan bırak! Siz çoluk çocuksunuz. Hala birilerine film birilerini öldürüyorum. Şu kadar beyniniz var ya. Zaten size beyin lazım değil ki. Lan bana neler ettiniz siz? Ama şimdi sıra bende. Kütle kütle koparacağım. Tutmaz oğlum. Ben rüyamda gördüm diyorum. Ben çok uzun yaşayacağım. Nerede öleceğimi biliyorum. Biz seninle artık ahiretlik olduk. Vallahi beni cennete koysunlar. Seni cehenneme koysunlar, ben diyeceğim ki olmaz. Ben Süleyman'ın yanına gitmek istiyorum. Allah'ım, yüce Allah'ım. Bana lütfen izin ver. İntikamını sizden alacağız. Size merhamet etmeyeceğiz. Olup olup gerekirse kanlarınızı akıtacağız. Kardeşlerim, mahallede otururken hani mahallede bir çocuk gelir, böyle delikanlı tavırları vardır. Kardeş hoş geldin filan dersiniz böyle çocukluk zamanlarında. Sonra bakarsınız lan bunda biraz yamukluk var, böyle kaypaklık yapıyor. Sonra bir hatasını yakalarsınız, tam döveceksiniz. Hemen bağırmaya başlar. Lan sen annenin kız kardeşini parmaklamadın mı? Sen ona işte küfür etmedin mi anasına filan. Lan öyle mi yaptın filan. Bir bakarsın bu arada tak yürür. Bunlara kaşar denir. Mahallenin kaşarı. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, tekrardan buradayız.